Halinde on dokuz ana başlık halinde seyircilerimize izah etmek istersek e, daha detaylarını öğrenmek istediklerinde e, ayrıca e, bilgi veririz.
Hı hı.
E, bu birinci olarak e, altı bin yüz seksen üç kapsamına giren e, vergi dairesine, Maliye Bakanlığı'na olan otuz bir on iki iki bin yirmi ikiye kadar vadesi olan, vadesi geçmiş borçların yapılandırılması. Bu borçlar kırk sekiz ay eşit taksit halinde ödeme imkanı sağlandı. Bu otuz bir Mayıs'a kadar müracaat ettikleri takdirde ilk taksiti de otuz Haziran'da ödemeleri şartıyla bu kanun kapsamından geçmiş, vadesi geçmiş otuz bir on ikiye kadar vadesi geçmiş borçlardan taksitlendirme imkanından yararlanacaklar.
Hı hı.
Bir de bu borçların vadelendirildiği, taksitlendirildiği takdirde bazı işverenler işte bazı ihalelere, bazı yerlere girerken borcu yoktur yazısı almak zorundalar. Bu taksitlendirdiği anda vadesi, bu borçları vadesi gelmemiş şekline dönüşüyor. Dolayısıyla borcu yoktur yazısı alıp ilgili kurumlarda iş ve işlemlerinde yürütme imkanı da getirecek bu kanun. Diğer bir madde e, vergi dairesiyle olan e, itilaflı borçlar, vergi mahkemelerinde veya vergi dairesiyle olan itilaflı borçları varsa bu, bu kanunda bu da yer almakta. Bu kapsamda müracaat ettikleri takdirde, yararlanmak istediği takdirde bu tür, bu tür itilaflara da son verebilir mükellef isterse. Üçüncü maddede vergi incelemeleri, devam eden vergi incelemeleri var ise mükellefin o inceleme dönemiyle ilgili matrah arttırımı yaptığı takdirde o inceleme mükellef lehine sonuçlanmış olacak. Dolayısıyla bu da değişik bir madde. Diğer bir konu matrah arttırımı. E, Mükelleflerimiz e, iki bin on sekizden on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki yıllarına ilişkin katma değer vergisi, kurumlar vergisi, gelir vergisi, gelir stopaj, kurum stopaj gibi konular, konularda matrah arttırımı yapabilirler. Bu matrah arttırımı da on iki eşit taksitte ödedikleri takdirde bu yılların vergi Maliye Bakanlığı tarafından incelenmesine bir engel teşkil eden bir durum yok. Ancak incelendiği takdirde bu vergi konuları ile ilgili bir matrah farkı tespit edilse dahi bu yönde bir eleştiri, bir ceza, bir yeni ilave bir vergi talebi ortadan kalkacak Maliye Bakanlığı'nın.
Hı hı.
Diğer bir madde, beşinci madde demirbaş affı ile ilgili şirketlerin kayıtlarında, işletmelerin kayıtlarında mevcut makina, teçhizat, demirbaş gibi varlıklarında e, Olan veya olmayan demirbaşlar varsa bu kayıtlarını da bu kanun kapsa- çerçevesinde düzeltebilecekler. Diğer bir madde e, stok affı. Şirketlerin yine kayıtlarında stoklarını saydıkları takdirde stoklarındaki eksi veya artı farkları tespit ettikleri takdirde bu eksi veya artı farkları yedi bin dört yüz kırk sayılı kanun kapsamında otuz bir Mayıs'a kadar e, bu konuda Maliye Bakanlığı'na müracaat ettikleri takdirde bu kayıtlarını da düzeltme imkanını getirecek bu kanun. Diğer bir konu, şirketlerin bazı ödemeleri e, resmileş, çeşitli sebeplerden resmileştirilemiyor. Bu ödemeler, resmileştirilemeyen ödemelerde kasada mevcut bir para gibi e, yer almakta. Bu da işletmeleri bazı konularda zora sokmaktadır. Bu tür işletmelerinde bu tür kasa fazlası diyelim veya olmayan para diyelim, böyle bir kayıtlarda bir para, fiilen olmayan para var ise bunu yüzde üçünü ödeyerek bu e, kayıtlarındaki bu tür e, olumsuzlukları da giderebilirler. Diğer bir madde Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan borçlar. Sosyal Güvenlik Kurumu'na otuz bir on iki iki bin yirmi ikiye kadar olan borçları da yine kırk sekiz eşit taksitte otuz bir Mayıs'a kadar müracaat ettikleri takdirde ödeyip ödeme imkanı getiriyor bu yasa. Diğer bir konuda belediyelere olan işte e, su, katı atık, idari para cezası, çevre temizlik vergisi, emlak vergisi gibi borçları varsa vatandaşlarımızın bu borçları da yine kırk sekiz eşit taksitte taksitlendirip ödeyebilirler. E, peşin ödemek istediklerinde faizinde yüzde on bir indirim imkanı getirmektedir. Böyle bir imkan da kanun getirmektedir. E, diğer bir konu e, gümrüklerle ilgili şirketlerin, işletmelerin gümrüklerle ilgili işlemlerinde bir e, e, Maliye ve Gümrük Bakanlığı ve ilgili kurumlarla bir itilafı var ise bu bu konuda e, bu yasada bu konuda yer almakta, bu tür itilafları da giderme imkanı getirmektedir.
Hı hı.
E, diğer bir konu Yatırım İzleme Koordinasyon Kurulu diye bir kurul var. Yatırım teşvik kapsamında eğer firmalar yatırım yaptıysa bu, bu konuda e, E, bazı yatırım teşvik belgesinin e, emrettiği veya uygulanmasını e, gerektiren hususları yerine getiremedi ve cezalı duruma düştüyse bu konuda da bu tür yatırım izleme koordinasyon kurulu tarafından izlenmektedir bu, bu tür iş ve işlemler. O kurula da borçlar varsa o kurula olan borçlar da aynı şekilde taksitlendirilip ödeme imkanı getirmektedir. Diğer bir vergi Ö T V, özel işlem vergisi, damga vergisi, eğitime katkı payı gibi vergileri de yine bu, bu kapsamda taksitlendirip ödeme imkanı getirmektedir. Di-, diğer bir konu, ilgili şirketlerin veya kişilerin her e, e, kuruluşun tabi olduğu, kayıtlı olduğu oda var. İşte ticaret odası, sanayi odası, tabipler odası, Barolar Birliği, işte Mali Müşavirler Odası. Bu tür odalara kişilerin borçları ve kişilerin ve şirketlerin geçmiş borçları varsa otuz bir on iki iki bin yirmi ikiye kadar kapsayan borçları varsa bunları da bu kanun kapsamında taksitlendirip ödeme imkanı getirmektedir. Diğer bir konuda e, tütün ve alkollü içki üretimi faaliyetinde bulunan işletmelerin de bir takım kamu, e, Maliye Bakanlığı'na olan borçları da bu kanun kapsamında taksitlendirmek ve bu kanun kapsamında yararlanıp bunları da ödeme imkanı getirmektedir. En sonda e, kişilerin Bağkur borçları var ise Bağkur borçlarında bu kanun kapsamında taksitlendirip ödeme imkanı getirmektedir. Taksitlendirildiği takdirde Bağkur'un sağladığı sağlık imkanlarından da yararlanması mümkün olacak.
Mümkün oluyor. Şimdi çokça uzun tabii, on dokuz
Evet.